Ne güzel böyle. Vay vay, merhaba. Hayırlı olsun, hayırlı olsun abi. Hayırlı olsun. Güzel. Nereden? Nereden? Sepillerden mi? Ha şey, evet, şimdi, şimdi konuştuk. Merhaba. Kolay gelsin. Merhaba, nasılsınız? Kolay gelsin. Hayırlı olsun. Merhaba, kolay gelsin. Raşit abi.
Bağcı.
Dur dur, Raşit abi mekan tanıyorum.
Ha, sen say bunu.
Dur bakayım. Nereden tanıyorum? Yok o kadar. O kadar da değil oğlum, dur bir saniye. Değil oğlum, Raşit abi o değil.
Sekizde bir şansım var.
Raşit abi işte.
Bravo.
Raşit abi.
Abdullah Kapoğlu, Ünal Eylül.
Raşit abi. Abdullah'ı hatırlıyorum, Raşit'i hatırlıyorum.
Ünal'ı yapıyor.
Şu kim? Ziya onlar. Bu yüz olarak tanıyorum.
Yani İbrahim rahmetli.
Raşit abi zaten üst katta oturuyor.
Ben yaptırdım.
Aşağıda yazıyormuş zaten ya.
Öyle mi? Var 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 var. İyi, hadi bakalım. Havanıza, havanıza gelsin. Öyle. Peki olmazsa?
Olmazsa bir önceki puanına göre
Yarın da yok mu Pegasus'ta? Yarın. Evet, ha? Yarın istiyorum. Ha, bir tane alalım alalım. Evet, kolay gelsin. Merhaba, hayırlı olsun.
Başantrenörümüz olur.
Gel bakayım. Öyle mi? Bora gel o. İkinci Bora gel. İkinci Bora bak orada. He. Öyle mi? Vay vay. İşte. Sen de aynı
Hoş geldiniz
Merhaba, nasılsınız? Ne demek? Sağ olun, hep beraber. Harika. Burası harika bir bölge. Peki bura, yani şu an mesela rüzgar yok diyorsun. Sadece burada mı yok? Genelde bölgede mi yok?
Geçen hafta Alaçatı'da yok mesela.
Abi rüzgar istatistiği olarak en fazla yerlerden birisi bu.
Vallahi alalım bir tane. Sağ ol. Sağ ol. Vallahi. Öyle mi? Çok sağ ol. Çok sağ ol.
Başkan, gençler arkada. Onlarla bir fotoğraf alalım. Bak, başkan.
Vay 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 vay. Ne zaman yarışlar şey, onlar şey, ne zaman yetişiyor? İyi, çocuklar hayırlı olsun.
Pardon hanımefendi, biraz
Bayanlar.
Daha uzaktan.
Evet, tabii. Red Bull'la beraber reklam da yapıyoruz.
Bir fotoğraf alalım başkanım. Bir saniye. Açalım lütfen. Açalım lütfen.
Adil gel gel.
Açalım lütfen.
Sen Adil sen gel. Öyle. Bak yazıyor. Bak. Bunlar heykel, bunlar yeni mi yapılan tam evet.
Yeni son, son hali yani. Son hali.
Görmüşsün zaten. Gayet güzel. Can Bey, Can. Bana, ben giyiyorum biraz sonra. Bende para yok zaten. Ne haber, nasılsın? <laughs> Hayırlı, hayırlı olsun her, her şey valla. Çok güzel. Kaç peki? Şu an Pegasusçular bekliyorlar bu.
Bekliyor. Şu anda sekiz olanlar da var.
Evet. Evet. Nasıl oldu? İskeleyi göre. Peki kaç kişi Pegasus'ta yarışıyor? Genelde bunlar Türkiye çapında böyle. Ne kadar mesai?
Şeye bırakıyor. Trailerler burada kalıyor.
Dikkatli olalım. Şeyden oradan gidiyorlar.
Ya oradan.
Peki bu şeyi bırakabiliyor musun yoksa bir ışık çıkıyor?
Şu an tonozları var.
Evet. Yani yazkış bırakıyorsun. Sadece temizliyorsun. Zor.
Tabii
Kemiği nasıl oluyor şeyler? Merhaba. Nasılsın? Evet. Sağ olun, valla sağ olun. Sağ olun. Ama işte <laughs> evet. Herhalde belki seneye yaparız yani şöyle esprisi. Çünkü şu an yarış yaptıktan üç gün sonra açmanın bir esprisi olmaz. Gelecek sezon başı hem millete daha biraz isteriz değil mi Hakan?
Bir açılış kupası yaparız.
Evet. Ya Hakan seneye yapalım. Niye biliyor musun?
Bir aç- açılış yarışı olarak.
Bir anlamlı olsun ya bu e, şeyden yani ne oldu dün bitirdik bugün yarış oldu.
Açılış kupası yaparız.
Yarışın arkasında açılış komik olur. Yani hem daha iyi millet duydu. Bir konsept olarak var. Sezonu açmadan burada bir parti gibi bir şey veririz.
Büyük açılış kupası yaparız.
Tabii.
Oğlum, ya bu kadar uğraştık, rüzgarı ne yaptı?
Başkanım eller bağırıyor zannettim. Allah Allah.
Ya bir onunla ilgilenmedim, böyle oldu ya.
Böyle
Vallahi.
Yelkencilere bıraktık rüzgar işini, böyle oldu abi.
Ne yapayım?
Karşıyakalılar mı yaptı bu işi?
Vallahi başkanım Eylül'de böyle maalesef şey çok kötü. Eylül'de rüzgar.
Ya ama hiçbir yerde yok. Şimdi onu diyorum yani. Son üç dört yarıştı.
Aynen. Aynen öyle. Bu sene genel olarak kötü. Geçen sene biz yarışmaktan bıkmıştık. Bu sene de yani Ayvalık'ta da yarışamadık, Alaçatı'da yarışamadık.
Peki e, şey ne? E, ne derler yani bir, bu her kaç yılda bir olan bir şey böyle.
Bu her sene oluyor.
Hayır hayır.
Ha, yani şey genelde bir sene
Bu kadar hava ya o zaman bu yarışların anlamı kalmıyor, şey kalmıyor.
bir sene rüzgarlı oluyor, bir sene rüzgarsız oluyor genelde.
Yapma ya. Bu kadar oluyor.
Geçen sene çok rüzgarlı oldu. Büyük ihtimalle önümüzdeki sene de rüzgarlı olacak.
O kadar şeyli yani.
İki senede bir başa gelebiliyor.
Maalesef öyle.
Evet. Sen kaç? İkinci durumdaydın.
Şu an üç.
Ne yapabiliriz senin için? <laughs>
Vallahi yarışmasaydı güzel olacaktı ama bu sene bir de hiç istedi, istediğimiz havalar da olmadı bu sene. Hep böyle çok kötü havalarda yarıştık yani. Çok düşük havalarda yarıştık. Ben de çok istemiyorum açıkçası düşük havaları yani.
Kaç? seksen beş falan sporcu katılmamış galiba.
Evet, totalde seksen beş yarışma oldu. Ya bu spor biraz e, maliyetinden dolayı biraz aşağı indi son senelerde. Ama şimdi biz burada burayı işi canlandıracağız yeniden. Şimdi yeniden bir yarış serileri başlayacağız burada. Kış boyunca hafta sonları işte insanlar aileleriyle gelecek. İşte eşlerimiz burada otururken biz zaten cumartesi pazar hani maçımız yoksa yarışa gidiyoruz. Yarış yapıyoruz kendi aramızda. Onun için
Doğru dürüst kalacak yer. Peki buraya en yakın otel neresi?
aynen öyle.
Mesela sen geldi İstanbul'dan bir adam öyle İzmir'de var mı yakında bir?
Urla'da, Urla'da yani şuraya
Var mı? Öyle mi? Otel? Çok iyi. O yakınlık çok önemli çünkü. Yani sen kalktın.
bir on kilometrede de Urla zaten, yani orada istemediğiniz kadar otel var. Karaburun tarafında da var galiba ama oralar biraz daha uzak, on beş yirmiye çıkıyor oralar kilometre olarak.
Çok kötü yerde.
İstanbul, İstanbul'da şeyde yarışıyoruz, Mimar Sinan'da, şeyde Beylikdüzü'nü geçince orası falan bayağı kötü. Bir sene bir arkadaş koltuğa çarptı orada.
Yapma.
Ya bu ne abi?
Denizde. Sörf yapar.
Evet. Yarışta.
Yarışta, bir de yarış da var.
Şey yap bak, bizim salon da bitti. Rüzgar olmazsa sen sörfçüleri salona götür.
Öyle başka bir şey yok.
Şimdi oradan geldim.
Öyle yapacağız artık. Öyle yapacağız artık bundan sonra.
Çok güzel olmuş salonda.
Burada kahvaltı yapıyoruz. Ondan sonra yarış serileri. Onu da
Yarı pro, en azından yarı pro yani bu işi bir şey eden kişi geliyor diyor.
Evet.
Bir fan için adam yani.
O hani şey biraz daha profesyonel. Oradaki bütün sporcular profesyonel.
Birisi U E F A'nın ya da FIFA'nın yaptığı organizasyon.
Mesela şey o Bora Kazanoğlu falan gerçek magazinden tanıyoruz. O şey şey mi yapıyor? Giriyor değil mi bu yarışmalara?
Giriyor. O da Türk.
Ama Master, Master'da giriyor.
Yok, hayır, Türkiye. Yani Master'da geçen sene yaşı tutmuyordu zaten.
Ha öyle mi?
Girmemişti ama e, er, o erkek yani otuz beş yaş üstü olduğu için eşim yetmiş sekizde.
En erkek.
E, bu sene tuttu onun yaşı. O bu sene erkeklerde yarış yaptı. Biz Master'larda.
Sen, sen de Master'sın.
Ben de Master. Ben de Master.
Yaşını
Ne yazık ki.
Yaş, yaşını sormuyor.
Ben de Master. Ne yazık ki.
Kaç yaşında demiyoruz, sen de Master. Ben de ben de Master'ım canım.
Kaç, kaç yıldır mastersın sen? Yaşını sormuyorum.
Oradan, oradan yeni ya, yeni girdik o Master'a. Yeni girdik Master'a.
Taze master.
Genelde biz kışın işte Erkan abiyle beraber yapıyoruz. Kendi kulübü sporcularıyla antrenman yapıyoruz. Ee, yani aramızda en iyisi Erkan abidir. O daha çok.
Kışın biraz daha tabii giyinme soyunma yerleri iyice önem kazanıyor. Var, yeterli mi oralar?
Valla bizim şimdi bu tesis bize çok iyi oldu. Hani bizim bayağı o Alaçatı'da gidiyoruz.
Evet.
Normalde açık değil okullar. Hepsi kapalı. Ee, biz orada böyle bayağı üşüyerek falan filan. Yani çıkıyoruz bayağı soğuk olduğu zaman problem arabada falan giyiniyoruz.
Tabii kışın zor. Buna var mı yeterli? Var mı?
Var. Buraya şey yapacağız, U F O yapacağız. Buraya.
Soyunma odalarında klimayla olmasın.
Tabii kış için bir şeyler lazım buraya. Spor yapmak.
Sadece U F O bile bize yeterli olacak gibi gözüküyor. Söyledim. Sen de istersen biraz bahset.
Bu konuda şimdi yurt dışında çok profesyonel arkadaşlarımız var. Onlara da bahsettik. Bu tesisi tanıtmak istiyoruz. Seneye de burada I F T A ve P W ayaklarının bir tanesini almak istiyoruz buraya. O yüzden onunla ilgili girişimlerimiz var şu anda. Tabii ki burada okulun yapılması ön şart yani. Bazı şeyler eksik sanırım daha. Onlar olduktan sonra
Tabii canım, çok iyi olur yani. İşte bir de ona demin Erkan'la konuştuk. Seneye biraz tanıtalım burayı. Hem e, bu dediğiniz gibi yarışmaları almanız için iyi olur. Hem öğrenci çekmek için, yeni öğrenci çekmek. Yani esas doğrusu söyleyeyim yani ve esas amacımız tabii işte dereceler alalım şey yapalım ama öğrenci çekelim. Burada yeni çocukları yetiştirelim.
Sistem çok zaten.
Bence en, en
Bizim zaten en büyük avantajımız o. Her, yani sponsora da gittiğimiz zaman, belediyeyle de konuştuğumuz zaman herkes bu işi para için yapıyor. Biz bu işi yeni sporcular yetiştirelim, gençler yetişsin, alttan insanlar gelsin yapıyoruz. Çünkü söylediği gibi geçmişten insan yetişmemiş burada. Gerek pahalı bir spor olması, gerek meşakkatli bir iş olması çok insan yetişmemiş burada. Hep böyle işte insanlar kendi çabalarıyla bir şeyler yapmak istemişler. Biz onu biraz da kıracağız burada. Yani yurt dışına gidip geldikçe çok da oradaki iyi yarışçılarla çok iyi ilişkilerimiz var. Onlarla işte P W F sırasında da konuştuk. Ee, tesise işte gelme şansımız olmadı ama onları da buraya bir getireceğiz yani.
Peki şu an windsurf'te kulüp olarak Alaçatı var, Göztepe var. Başka İzmir'de var. Kolay gelsin. Televizyon falan kurulmadı daha değil mi? Buraya.
Buraya bakayım ama bu hafta yarış. Ondan sonra
Kolay gelsin. Şeyler o gün bitti herhalde.
Abi öyle bir geliyor.
Bu ikili yapalım.
Arabaya çalışlar. Bunlar nasıl bilmiyor. Bir yaşar gidiyor.